Sen, sen öyle güzel gülüyorsun ki, arkandan türküler söylüyor çocuklar. Dönüyorsun, gülümsüyorsun. Çocukluğuma dönüyorum tekrar. Sen öyle güzel gidiyorsun ki, heybetin yıldızlara ulaşıyor. Bir nur ki etrafa saçılan, gidip gelip ruhuma karışıyor. Sen, sen öyle güzel gidiyorsun ki, dağları kucaklıyorsun, ıssız yolları sahipleniyor, en güzel vedanı ediyorsun. Ey yar! Koca ihtişamını görsünler diye bencillik ediyorsun. Bil ki öyle bir gidiyorsun ki, gidişini de sevdiriyorsun.